Devam ediyor. Aparmak, aparmak. Nasıl? Azerbaycancayı ben biliyorum oğlum. Aparmak mesela. Ne demek biliyor musunuz?
Aparmak.
Götürmek.
Evet, götüreceğim işte sizi
Götürmek.
Şey, Ba-
odaya götüreceğim.
<laughs> İnşallah.
Barış, Barış, Azerbaycanca biliyor musun?
Efendim? Yok, yanda açtım.
Şey biliyor musun ne demek? Bratva.
Bratva ne? Bir maç kazandıktan sonra Asan diyeceğim.
Ne?
Asan.
Kolay.
<laughs> Yanda gördüm.
Asan.
Evet.
Abi ama yanlışın var. Bir kelime hata oldu. Bak Asant. Sonu T ile bitiyor.
Ekmek çorak demek.
Çö- çörek.
Çörek. Çörekmiş. Ben niye çorak?
Aslında- Çörek sizde şey demek.
Çorak dedim.
E, çörek e,
Çörek demek. <laughs> Bratva. Ha Bratva. Okey okey okey.
Bratva.
Oğlum Bratva Rusça değil mi lan? Bizi kandırıyorsunuz ha.
Yok yok. E, Azerbaycanca'da geçiyor.
Arkadaşlar bundan sonra artık herkes birbirine Bratva diyor.
Ne diyoruz?
Bratva.